Mükemmel bir detay yakalıyorsunuz ve bence asıl cool ve kaliteli ve tarz gösteren, biz buna sesimizi çıkarmıyoruz galiba ki hala devam ediyorlar. Amazon ormanlarındaymış gibi kokuyor yani. <laughs> Konuşacağım, anlatacağım şeyi de unutturdu bana sinirden. Yani ufak şeyler bile olsa bu bilincin oluşmaya başlaması çok güzel bir şey, biliyor musunuz? Sessiz lüks dermişim. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Ben Cansu. Nasılsınız? Ben çok iyi değilim. Çok şükür sadece bir soğuk algınlığı atlattım sayılır. Şu anda sesimin iyi hali. O yüzden bir an önce çekmek istedim bu videoyu. Çünkü bu kargoları ben yine aynı bitki bir önceki <laughs> videomdaki bu sefer ters açıdan çekiyorum. Ama yine elimin altında kaldı. Şöyle birazcık kenara alayım seni. Sesim biraz düzelsin diye ballı bir pastil attım ağzıma. Elimden geldiğince sakin ve çatallaşmamasını sağlayarak konuşacağım. Umarım. Hatta isterseniz A S M R yapabilirim. Yok. <laughs> Bu kargolar uzun zamandır bekliyor. Şu an bugün biraz açılmaya başladığı için dedim ki artık şu videoyu çekeyim ve kullanacaklarımı kullanayım. Çünkü bu video şöyle bir videoda olacak aynı zamanda. Anlatırken e, yaptıklarımı göstereceğim. Yani ben bu e, introyu ve videonun temelini çektikten sonra gösterdiğim her şeyi temizleyip, yıkanacakları yıkayıp dekorasyon ürünleri aldım çünkü daha çok. Hepsini evin ilgili yerlerine yerleştirip nasıl göründüklerini de göstermek istiyorum. Hepsi bence işimi çok görecek. Yeter ki göründüğü gibi gelsinler. Şimdi makas alıp yüzüklerimi takıp geliyorum. Elime ilk bu geldi. Bakalım neymiş. Keten kırlent kılıfları almıştım. Bunları ben şu hışırtı bir geçsin de öyle anlatayım bir dakika. Tam bir çıkarayım şunu. Ay. Bu kırlent kılıflarını ben yatak odamız için düşünmüştüm. Yatağın üstünde ya yeni gelin kırlenti gibi görünüyor olabilir ama bunları keten beyaz bir nevresim takımıyla düşünün. Belki üzerine biraz e, krem veya yine benim en çok sevdiğim renk olan mint, e, yeşil bir e, örtüyle düşünün falan. Güzel olacak gerçekten. Ben buna inanarak aldım bunları. Ben yatak odasında, hatta ev dekorasyonunda şunu çok seviyorum.
Ee, bazı şeyler evet çok renkli. Benim evim de öyle. <laughs> Yani perdem turuncu, işte koltuğum yeşil, kırlentlerim buradaki bordo falan. Hani zaten sürekli bir ahşap detayı var. Ee, yeşil yine bir sürü renkte bitkilerim var falan. Biz renk seviyoruz. Yani ben daha çok seviyorum. Ama bunu yaparken de şuna dikkat ediyorum. Ee, kullandığım detaylar ne kadar renkli veya desenli olursa olsun bir tane asıl belki çarpıcı ve önemli olan parçayı düz renkte ve sade tutmayı seviyorum. Böylece diğer taraflarda kullandığım o renkler çok göze batmıyor ve daha modern bir görüntüyü sağlayabiliyorum bu şekilde. Bu da yavaş yavaş öğrendiğim bir ev dekorasyon detayı oldu. Kısacası bu yatak odasında bu kırlentler yatağımın üstünde sade dekorasyonuma güzel katkı sağlayan detaylar olacak diye düşünüyorum. Patlamasın ışık diye ne yapacağımı da şaşırdım bu arada. Madem yatak odasından başladık, o zaman tahmin ettiğim kadarıyla yatak odasının bir paketi bu. Neden? Çünkü üstünde yazıyor. <laughs> Şöyle bir şey var. Yine hışırtı. Zaten sesim çok kötüyken size bir de hışırtı yaşatıyorum, değil mi? Ee, iyi bir e, çarşaf, lastikli pamuklu, yüzde yüz pamuklu, lastikli ve tam oturan, ne bol ne dar gelen çift kişilik yatakta iyi bir çarşaf bulmak çok zor. Bunu Soleil'den aldım. Bu arada verdiğimin ve göstereceklerimin zaten linklerini açıklamaya bırakırım. E, o yüzden çok nereden aldım, şuradan aldım, şu kadar aldım falan demeyeceğim. E, açıklamalardan eğer dikkatinizi çeken veya beğendiğiniz bir şey olursa linke tıkladığınız zaman ürüne ulaşabileceksiniz. Bunu da uzun zamandır aradığım lastikli pamuklu çarşaf arayışımı sonu, sonlandırmasını umarak aldım. Satıcısına falan da sordum bayağı yani. İşimi görür mü diye. Güvenerek aldım. Ben keten e, nevresim takımlarını ve müslin nevresim takımlarını çok seviyorum. Özellikle beyaz keten ve böyle açık renklerde, düz renklerde, e, kaliteli kumaşlardaki nevresim takımlarına bayılıyorum. E, ama çarşaf olarak genelde lastikli ve mümkünse yüzde yüz pamuk e, çarşaflara gidiyorum veya müslin. Keteni çünkü ben yatakta e, altımda hissettiğim zaman o e, beni çok rahat ettirmedi. O yüzden genelde müslin, yani pamuk, yüzde yüz pamuklu ürünlerle uyumayı seviyorum. <laughs> Penye gibi bir kumaşı var. Gerçekten pamuk ve yumuşak doku, terletmez kumaş. Oeko-Tex standart. Zaten olması gereken bir şey.
Evet, güzel gibi. Yani şu an ilk izlenimim güzel. Sonraki izlenimlerimi de zaten görüyorsunuz. Eğer yatağıma serdiysem beğenmişimdir. Şunu çok merak ediyorum. Bu neydi unuttum. Yani dediğim gibi kargoları o kadar uzun zamandır sesimin düzelmesini bekleyerek bekletiyorum ki ne aldım, ne zaman geldi, hangi paket neydi. Çünkü satıcılarında da marka yazmıyor. Yani firmanın ismi yazıyor. Hmm. Aa, bu da çok güzel. Gerçekten iyi kararlar verdim ya. Vallahi güzel. Bu şey, hmm, ayak havlusu. Ben böyle waffle görünümlü pamuklu kumaşlara da bayılıyorum. O yüzden banyomu, benim banyom şu an gökkuşağı gibi. Şeyin farklı bir renk. Ben böyle takım takım çok sevmem çünkü. O yüzden gördüğüm, gözüme güzel gelen, kaliteli bulduğum kumaşı iyi ne varsa almış koymuşum yani. Ama orayı bir düzene sokmam lazım artık. Biraz daha cool, <laughs> biraz daha belirli renklerde ilerleyen bir banyo dekorasyonu istedim. Bu dekorasyon içinde aklımdaki ilk seçenek waffle kumaş, waffle görünümlü. Yani şu petek dokulu, hani pikeler vardır ya, onun e, havlularını aldım. Bu da ikinci aldığım ürün, aynı markadan, aynı satıcıdan. Big Waffle Hand Towel. Bu da şeymiş, el havlusu. Şu detayları da güzel gibi sanki. Evet. Yok, güzel ya. Bunu eşimin bornozunun yanına baş havlusu olarak değerlendireceğim. Çünkü kendime de o tarz bir şey aldım. Takım olması lazım diye düşündüm. Kendime bir bornoz almıştım. Umarım bu odur. P T T kargo ile göndermişler ama P T T kargo üç günde falan getirdi. Yani öyle aylar sürmedi. Normalde on günde falan gelen şey. Hmm. Medium diyor. Ben medium almamıştım ama. Bu çok waffle değil arkadaşlar. Çok ucuzdu zaten. Hani spalarda, otellerde düz renk, e, yine waffle dokulu, biraz önce söylediğim gibi şeyler olur ya, bornozlar. Ben o görünümü seviyorum. Sade görünümü seviyorum. Waffle değil. Petek dokulu değil bu. Geri göndermekle uğraşmak canımı sıktı şu an. Ama yani pamuk, hani o konuda bir şey diyemiyorum. Şimdi geldik. Evet, işte bu ya. Yine aynı banyodan devam ediyorum. Petek doku.
Bu da bir baş havlusu. Bone gibi saçımızın ıslaklığını alıyor. Aa, teşekkürler. Tam istediğim gibi bir şey. Bunlarla duştan sonra işte cilt bakımımı veya vücut nemlendirmemi vesaire daha kolay yapabiliyorum. Ee, saçım çünkü benim, ben şeyi bilmiyorum ya, kuaförlerde saçımız yıkandıktan sonra tam şu tepede duracak şekilde ayarlıyorlar ya. Ben onun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bunlar benim tek çarem. Bağlıyorum saçımda. Misler gibi. Saçımın fazla suyunu alıyor. Bakalım bu neyin nesiymiş. Ve hatırlamayayım diye gerçekten trendyol hesabıma girip de bakmadım. Bu benim değil ya, eşimin. Benim böyle, <laughs> ben böyle bir şey söylemedim ki. Ee, bunun ne olduğunu biliyorum. Bunu sonra. Bunun da ne olduğunu tahmin ediyorum tipinden. Aynı zamanda bir süredir aklımda olan, evet, kokuyor. Kokuyor. Amazon ormanlarındaymış gibi kokuyor yani. Neyse, bir balkonda bekletmek lazım bunları bir süre. Ee, şöyle üçlü bir sepet takımı. Dikdörtgen, yuvarlak almadım. Çünkü benim alanlarım hep e, köşeli, yuvarlak alanlarım pek yok. Bunları iyi değerlendirmem gerekiyor. Hatta eğer artan olursa yatak odasında da işte tokadır vesaire ıvır zıvır şeyleri bir başucumda düzenlemek istiyorum. Bu sepetleri hem banyoda hem eğer kalırsa, arta kalan bir şey olursa yatak odasında değerlendirip biraz daha dediğim gibi derli toplu ve e, tek bir tarzda giden dekorasyon sevmeye başladım. Şöyle de bir paketimiz var efendim. Aa, bu, bu güzel. Lumberjack. Bu çok tatlı. Ben yine bir kırtasiye delisine dönüştüğüm için sesim gidiyor yavaş yavaş. Kendime daha önceki videolarımda da demiştim ya, ben yazmaya kendimi teşvik etmeye çalışıyorum. Hakikaten öyle, kendimi yazmaya teşvik ediyorum ve bunun için de ufak paralar <laughs> harcadım. Ufak ama. Normalde kendimizi bir şeye teşvik etmek için para harcamamıza gerek yok bence. Motivasyon yeterli sadece. Benim uzun zamandır aklımdaydı. Güzel bir kalem, renkli kalemlerim olsun, iyi defterlerim olsun, beni motive etsin. Ve ben hep kendime bu konuda kızdığım ve tüketim için bir şey amaçlıyorsun dediğim için kendime gerçekleştirmiyordum bu planımı. Ama Hak ettim ya. Çünkü adımlarımı attım. Yani bu ödülleri hak ettim diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir haftalık planlayıcı aldım kendime. Bunu çok görmüştüm. Yine kendimi durdurmuştum gerek yok diye. Yani ufak şeyler bile olsa bu bilincin oluşmaya başlaması çok güzel bir şey, biliyor musunuz? Yani şunu bile almak için ben kendime gerçekten neden buna ihtiyacım var? Başka bir defter, kalem, kağıt bunlara yazdığın zaman ne eksiliyor senden ya da hedeflerin, planların daha mı az gerçekleşiyor diye sor- sordum hep kendime. O zamanlarda haklıydım, şimdi de haklıyım. Uzun bir süre öyle devam ettim ve bunu hak ettim. O yüzden Harry Potter haftalık planlayıcımı aldım. Severek de kullanacağım. Daha yeni geldi bu da. Bunu Amazon'dan aldığım için bu daha erken gelmişti. O yüzden trendyol kargolarım arasında bunu bekleyemedim ya. Bunu bekleyemedim yani. <laughs> Bu haftalık planlayıcım. Birkaç tane de normal düz defter almıştım Amazon'dan. Şöyle şimdi içine atacağım. Dolduracağım. Sonra ben bunu düzenlerim ve şöyle gayet geniş. Hatta var ya yani temel makyaj çantası bile olur bundan. Sadece biraz fazla kalemlik kalemlik yani. Yoksa çok tatlı. Şöyle doğal şeyler. Kalp, ben ve toprak tonları. Gerçekten beğendim. Normal yani kalemlik işte ama beğendim. Bunu tahmin edebiliyorum yine banyo için. Arada burnumu çekiyorum da buraları hep editleyeceğim. Ben de bunları duymak istemezdim. Bu sesi de duymak istemezdim. Ben evde vakit geçirmeyi çok seven birisiyim. Ve o yüzden artık dedim ki baktığın yerde iyi hisset. E bu benim aldığım değil, bu başka bir şey. Eğer koyduğunuz görseli göndermeyecekseniz o zaman bir şey satmayın. Yani <laughs> o zaman o görseli koymayın, o görseli düzenleyin veya orada bir açıklama kutusuna deyin ki görseldeki ürün değişebilir, elimizdeki stoklara göre farklılaşabilir deyin. Biz de bunu bilelim ve sizden almayalım, değil mi? Zaman kaybı. Çok ufak bir şey. Evet, farkındayım. Böyle bir algı da yani yeni çıktı bu ve biz buna sesimizi çıkarmıyoruz galiba ki hala devam ediyorlar. Detaylara gerçekten takılıyorum. <laughs> Konuşacağım, anlatacağım şeyi de unutturdu bana sinirden. Doğal sabunları böyle e, aralıklı ve suyun akabildiği katı sabunluklarda muhafaza etmek gerekiyor ki doğal sabunlar çok kolay eriyen şeyler. Doğal oldukları için. Ee, özellikle soğuk proses, yani kat, şey sıcak proseste olanlar, o kaynatılan sabunları bilmiyorum. Ben hep soğuk yöntemle yapılanları kullandığım için onlar çok kolay eriyip e, yok olabilen, biten sabunlar olduğundan dolayı Böyle delikli, ızgara gibi görünen sabunluklar gerekiyordu. Daha önce aldığım Ikea'dandı. Artık yalan oldu yani üç senedir falan e, sabun ve suyla temas etmekten o aralarındaki yapışkanları falan açıldı. Çok da herhalde o da kaliteli bir şey değildi. Ve bir süredir arıyorum kaliteli ahşap, bambu neyse bir katı sabunluk. Linkini de koymuşumdur. Eğer değiştirmemişse fotoğrafını, o fotoğraftakiyle biraz önce gösterdiğime bir bakın yani. Ne alaka? Evet. Bundan bir tane daha olması lazım. Ama yok. Nereye koydum acaba? Ya da belki gelmedi. Bir takip etmem gerekiyor. Bir cam törpü aldım. O henüz gelmedi sanırım. Çok acayip. Şu an fark ediyorum. Cam törpü hiç kullanmadım ama herkes çok iyi olduğunu söylüyor. Ee, bir de Naskita'nın, Naskita da diyebilirsiniz. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Naskita diyorum ben. Şu törpüsünü aldım. Bu da böyle bayağı bıçak gibi. Çelik, demir bir şey. Kaliteli görünüyor. Yani ben törpünün e, o törpüleyen kısmının bir süre sonra aşınmasını istemiyorum. Kuvvetli ve güçlü bir şey olsun istiyorum. Çünkü kullandığım tüm törpüler, yine bu markadan da kullandım. Bunun alternatiflerini de tahmin ediyorsunuz. Onları da kullandım. Hepsi bir süre sonra, birkaç ay sonra aşındılar ve düzleştiler ve törpülemediler. Bu yorumlarda kullandığım en iyi törpü falan yazanlar var diye bir gaza gelip aldım. Bakalım nasılmış. Şimdi sonbahar kombinleri. Sonbahar kombinleri ile ilgili videolarım gelecek, içeriklerim gelecek. Çünkü sonbaharda yapmakta en çok hoşlandığım şey evde kahve içmek, bal kabağıyla bir şeyler yapmak, <laughs> kahve yapmak, e, kombin yapmak yani ve yeni hayatıma giren bir şey video çekmek oldu. O yüzden hmm, güzel bir kırmızıymış, evet. Tam istediğim o kırmızı. Pamuk bir şey aldım. Çorap. Bunu ben bu kadar renkli çorapları kullanmak zor gibi görünüyor olabilir ama dümdüz, sadece griden ibaret, sadece lacivertten ibaret, lacivertin tonları, ton sürü ton dediğimiz şeyi yaptığınız kombinlerde şu çorapla patlattığınızda Mükemmel bir detay yakalıyorsunuz ve bence asıl cool ve kaliteli ve tarz gösteren şey bu gibi küçük detaylar oluyor. Sessiz lüks dermişim. <laughs> Katya and Bonnie'den almışım ben bunu. İlk defa bu markadan çorap alıyorum. Ben genelde çoraplarımı H and M, H and M ve Amazon'dan alıyorum. <laughs> Ve son bir şey var. Burnumu çektiğim yerler size çok geliyor mu? Ne olur bu güzel olsun, ne olur. Ama yine fena değilim değil mi? Yani o kadar şey almış olmama rağmen bir tanesinde çürük çıktı. Hayır, iki tanesinde. Bir de peteksiz bornoz geldi. Ama peteksiz, peteksiz bornozu da mı göndersem? Ne diyorsunuz? Eğer eklemediysem görsellere hala kararsızım demektir. Siz bana yazın. Yani olmayan bir şeyi size gönderdiklerinde veya satın almadığınız bir şeyi size gönderdiklerinde siz ne düşünüyorsunuz? İnat edip gönderiyor musunuz yoksa olan, olanla ölene çare yok mu diyorsunuz? Bence ödemememiz lazım ya. Ve son kutumuz. Ay çok tatlısın. Pumpkin Spice Latte videomda söylemiştim. Ben yerli yabancı fark etmez bir şey kutlamayı seviyorum. Dekorasyon seviyorum. Böyle cozy, sıcak, tatlı şeyleri seviyorum. Konuşmayı, izlemeyi, yaşamayı. <laughs> O yüzden bunu aldım ve bunun içini çikolatayla dolduracağım. Güzel bir köşe bulup o köşede içi çikolata dolu bir şekilde sergileyeceğim. Büyük ihtimalle yeni yıla kadar da benimle olacaktır bu. <laughs> Bazaya mı koyarım artık ondan sonra bilmiyorum. Önümüzdeki sene tekrar çıkarmak üzere bir süreliğine kendisiyle vedalaşırız. Balkabağı, yılbaşı, bunlar benim şeylerim. Alışverişimiz bu şekilde. Şimdi iade edilecekler listesi bir, sabunluk, katı sabunluk. iki, cam törpüm nerede bilmiyorum. Onunla ilgili açıklama yaparım. Çok önemli bir şey çünkü. Ee, üç, şu bornozu ne yapalım arkadaşlar? Yani şu bornoz, Allah aşkına bakın. Şu petek benim istediğim petek. Görünüme bakın. Şu da bana gelen. Yani siz olsanız ne yapardınız? O değil yani. Sabahlık olarak mı kullanayım? Ne yapayım ben bunu? Çok da büyük bir şey ya.
Farkındaysanız hiç kıyafet almadım. Çünkü yeterince var. Ee, ilerleyen videolardaki kombinlerimde göreceksiniz. Bunlar gerçekten ihtiyaçtı. Önerileriniz varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sesime rağmen videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu demek oluyor ki beğendiniz. Lütfen bir de beğen butonuna tıklayın. <laughs> Sonraki videolarımı merak ediyorsanız eğer beni takip etmeyi, bana abone olmayı unutmayın. Zili de açmanızı rica edeceğim. O da önemli bir detay. Her gün yeni bir bilgi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizin için çok güzel içerikler hazırlıyorum. Çok güzel planlarım var. Umarım güzel günlerde, güzel videolarda birbirimize faydalı olduğumuz, birbirimizden keyif aldığımız videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.